İnşallah. Allah! Bu ne oluyor ki? Ulan hiç bilmiyorum ki arkadaş. Bu ne oluyor ki? Ha, ben pertletici miyim? Vallahi evet öyle gözüküyor da. Allah!
Şey, yanlışlıkla bastım, ben onun şey olduğunu bilmiyordum, pardon.
Nasıl ya?
Bu nasıl oyun?
Geçin geç.
Sıkıntı yok.
Ben onu görev şeyi zannettim.
Ya görev şeyini bu
<laughs> Pardon.
Geçe mi tıklıyoruz?
arada ayarlamayı unuttum galiba.
Geçe tıklıyorum. Olmuyor geç.
Şu an geçemiyoruz.
Geç nerede?
Tamam geçiyoruz.
Süreyi ayarlamamışım.
Tamam onu ayarlarız bir dakika. Olur böyle.
Bir de görevleri büyüteceğim.
Ben bilmiyordum. Görev zannettim.
Mirene.
Hyper bence bilmiyorum ayarla.
Olur öyle.
Mirene benim ne yapmam lazım Mirene?
Bilmiyorum dedi.
Bana sen taktik ver.
Ama Hyper beni kovaladı, onu söyleyeyim.
Bu ne işe yarıyor?
<laughs> Hayır canım, ben görev yapmaya çalışıyorum, görev zannettim.
Oyumu okuyorum. Hayır, şey yap.
Tamam geçiyorum.
Hadi geçe basalım, şu çizgiyi geçsin.
Hadi geçelim.
Oo, bu ne hız. Keep you waiting.
İsminin hakkını veriyor.
Harbiden isminin hakkını veriyor adam.
Tofik nötr rol herhalde. Ha, değilmiş. Oy veremiyor sandım.
Nötrler rol veremiyor mu?
Bir tanesi veremiyordu da hangisi hatırlı? Şahin'di galiba.
Burada da renk renk mi oluyor şeyler, roller?
Yok.
Nasıl yani?
Bunlar ne?
Niye beni kovalıyorsun abi?
Anladım. Burada hangisi o yer? Şurası mı?
Biri ölmüş.
Bu arada ben random bastım.
Ne oldu?
Oradaki tuşları denemek için. Yani birinin <laughs> öldüğünü bilmiyordum arkadaşlar.
Sen basmamışsın ki, pembe basmış.
İyiymiş.
Ha, ben R'ye bastım ama başkası basmış herhalde.
Kim bastı?
Evet, kim kimi öldürdü?
Şimdi pembe basmış, yorum yapsın o.
Nasıl? Ölen yorum yapıyor mu?
Hayır, reportlamış yani.
Hayır, pardon pardon.
Cesedi bulmuş. Yo, cesedi bulmamış.
Hayvan basmış.
Direkt olarak şeye basmış.
Bulmuş.
Ya R'ye ben bastım ama. Aa yo, o da basmış herhalde.
Şimdi şöyle bir bildirim alan oldu mu?
Üzerine şey çıkıyor, anladım.
Ne bildirimi?
Oyun içinde bir bildirim alanı oldu mu? Bir şey görene de.
Ah be, adam harcamışlar.
Yazık oldu.
Hiçbir info yok herhalde.
Ben güvenliyim, beni takip edin.
Bu
Bu arada hakikaten yalan söylemedim. R'ye ben bastım. Tuşları deniyordum. Yalan söylemedim yani. Hayır lan, şey değil, görevde yapıyorum diyorum. Görevleri de bilmiyorum ki ne olduğunu. Hazal'ı ortadan kaldırmak lazım. Aa, bu ne? Bu ne? Ne yaptım ben şimdi? Bir şey yaptım ama ne yaptım ben de bilmiyorum. Bunlarla gidebiliyoruz mu? Ha, bunlarla da gidebiliyormuş. <laughs> Ey Allah'ım, ben ne yapıyorum arkadaşlar var ya. <laughs> Allah'ım ya.
Katliam yaptım.
Gemikçik buldum. Gemiye çıkmış adam.
Yuh, bu ne?
Oğlum basamadım.
Oha.
Kaç kişi ölmüş.
Oğlum katliam olmuş, bu ne?
Ben yukarıda
Alanlarının orada mı mıydı?
Oyunu da bilmiyoruz ki nasıl oluyor?
kim katil anlamadım da bir tane adamı yukarıda kesmişler. Yukarıda göreve gidiyordum. Balık tuttuktan sonra yukarıda bir yer var. Merdivenle çıkıyorsun. Orada adamı öldürmüşler.
Benle biri karşılaştı. Kimdi o?
Görmüş lan.
Anlamadım. <laughs> Ben ne gaza geldim.
Ha, İyon muydu?
Takır tukur takır tukur önüme gelen herkesi kesiyorum.
Ben bağırıyordum en son.
Kime oy veriyoruz?
Vallahi bilmiyorum ki, ben anlamadım. Ne oldu şimdi burada? Bir katil mi var? Kaç katil var?
3.
Herkes ölmüş.
Galiba.
Baba bitti ki oyun.
Geç dedim yani, ne yapayım?
Aynen aynen. Arkadaşlar ben bir seri katilmişim. İçimde pislik varmış.
He, çok güvendim. He.
Berat! Falcon'u öldür ne ya?
Ne diyor abi?
<laughs> Oğlum bu nasıl katliam yaptık Berat'la.
Onur abi.
Tam ben basacaktım ya var ya, tam ben öldürecektim.
<laughs> Berat ben var ya kaç kişiyi kestim.
Ben tam diyordum ki sensin değil mi?
Onur abi katliam yapmış, ben oyunu çözemedim.
<laughs> Ben
Beni kes.
Tam ben basacaktım işte, basamadım.
katliam yaptım. Ben önüme kim gelirse onu kestim.
İnanılmaz.
Hiç kimse ayırt etmedim. Herkesi kestim.